Selamünaleyküm dostlar. Şairlerimizden programımızın bir başka şairimize ait olan Neredesin isimli şiiri seslendireceğim. Yazarı Erbay Usta. Güzel bir şiir yazmış arkadaşımız. Ellerine sağlık. Ben beğendim. Sizlerin de beğeneceğinizi umarak sizlere sunmaya çalışacağım inşallah. Şiirin adı Neredesin? Ey vefasız, attın yaban ellere. Genç ömrümden ömür gitti, neredesin? Nafile üzülme geçen yıllara. Saydın mı kaç bahar bitti, neredesin? Uğraşma artık, bir şey gelmez elden. Hiç anlamadım bu çekilmez halden. Dikene kızıp kaçıyorsun gülden. Onu da hazan kuruttu, neredesin? İstiyorsan neşteri vurup kanat. Halime ağlıyor bütün kainat. Hala gelmeye ediyorsan inat. Sen dahil herkes unuttu, neredesin? Neyleyim uçmayan kırık kanada? Gerek var mıydı bu kadar inada? Yaşarım senden uzak bir tenhada. Varlığın bana unuttu, neredesin? Zalim felek gözüme çekti perde. Düşürdü bin türlü çaresiz derde. Kuş uçmaz, kervan geçmez yerde. Sensiz güneş kaç kez battı, neredesin?
Erbayım, ömrüm can çekişir darda. Yıllardır geçiyor ah ile zarda. Artık gelsen de bulursun mezarda. Kara toprak çoktan yuttu neredesin? Kara toprak çoktan yuttu neredesin? Erbay kardeşimize bu güzel eseri kaleme aldığı için çok teşekkür ediyorum. Ellerine, kollarına, diline, ağzına, yüreğine, kalbine ve beynine sağlık. Allah hayırlı ömür nasip etsin. Eserlerinin devamını dileriz. Önü açık olsun inşallah. Başarılar dilerim. Siz seyircilerimize de seyrettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Aynı zamanda kanalıma abone olmanızı, bildirim tuşunu açmanızı ve bana destek olmanızı istirham ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın, esenlikte kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.